Sultanımız müsait midir?
Çandarlı Halil Paşa ile görüşür. Bekleyin.
Hurufi meselesinde gösterdiğin metanet takdire şayandı paşam. Lakin aynı başarıyı kuşatma hazırlıklarında da beklerim bilesin.
Hiç şüpheniz olmasın hünkârım. Ne gerekirse behamahal yapılacaktır. Lakin benim kaygıda bulunduğum bir mesele daha var ki, o da sair hadiselerde olduğu gibi hakkımda yapılacak tezviratlardır hünkârım.
Gayrı yüreğini ferah tut. Cümle cihan bir araya gelse de sana olan itimadım sarsılmaz.
Sağ olun, var olun hünkârım.
Çekilebilirsin. Gel Mustafa. Gel hele gel. Görüşmek istemişsin. Hayrola?
Sultanım bir maruzatım vardı. Eğer müsaade ederseniz Yeniçeri ağalığından affımı isterim.
Heh. Çandarlı bahsetti. Kendini azat etmişsin zaten. Yakanı paçanı yırtıp ben düşkün oldum demişsin. Yeniçeri töresinin neresinde var? Sultandan müsaade almadan vazife bırakmak. Ha Mustafa?
Düşündüğüm gibi olmadı sultanım. Sorumluluğu çoktur. Yükü ağırdır.
Biz sana bölük acemiliği değil, Yeniçeri ağalığını verdik. Mızmızlanmak da nereden çıktı?
Sultanım, benim zayıf omuzlarım böylesi mesuliyetli bir vazifeyi kaldıramadı. Beni affedin.
Ben bunca mücadeleyi boşuna mı verdim? Biz seninle omuz omuza verip o ocağı temizlemedik mi? Bunca badireye karşı birlikte durmadık mı? Kurtçu belasından birlikte kurtulmadık mı? Cevap ver Mustafa.
Behli sultanım. Lakin çok yoruldum. Yüksündüm. Kurtçunun hali bile benden evladır. Akşemseddin'e sığınan kurtçu, dertsiz tasasız yaşarken
Kurtçu kime sığındı dedin?
Akşemseddin Hazretlerine mürit olmuş. Gayrı onun dergahında yaşarmış.
Çekil.